Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Dolmabahçe Sarayı'na geldik. Osmanlı eserlerine hayran olduğumu biliyorsunuz. Bugün abimi de getirdi. Dolmabahçe kedilerini görüyorsunuz. Sarayın kedileri. Açık yem vereceğiz. Bak dur dur dur. Bakalım yiyecek mi? Gördünüz, aç. Yaklaştırsana biraz abi. Her zaman diyorum ya arkadaşlar, az verin, hayvan açsa devamını verin. Ee, fazla yem israf haramdır diyorum ya. O yüzden ben bunu her zaman konuşuyorum, paylaşıyorum bütün hayvanseverlerle. Padişah eserlerini gördük arkadaşlar. Fotoğraflarını gördük, yattıkları yeri gördük. Yani abim bugün beni videoya çekiyor. Ben gezmeyi seviyorum. Abime de anlattım. Abim de geleyim dedi. Onu da bu hafta getirdim. Her zaman sokak hayvanları videosu çektiğim için biliyorsunuz aç kediyi gördük. Mama attık. Yemesini bekliyoruz. E, yedikten sonra bayağı acıkmış. Daha yeni e, ergenliğe eren bir kedi arkadaşlar. Başka kedi var mı? Çağıralım. Başka kedi yok gibi. Yiyor. Yiyor musun sen bakayım? Daha vereyim mi sana? Ona da birazcık daha verelim. Şurada da güzel bir şeyi var. Hadi bakalım bakalım. Halen Dolmabahçe Sarayı'ndayız arkadaşlar. Dolmabahçe Sarayı'nın kedilerine bakıyoruz. Hayvan pardon.